Evinizdeki koltuk takımının Lizbon olması için size mükemmel sebepler sunacağım. Lizbon köşe takımını modüler olması sebebiyle evinizin dizaynına göre istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Zaten geniş ve rahat olan oturumunu açılabilir sırt kısmı sayesinde daha da rahat bir pozisyona getirebilirsiniz. Akıllı telefon şarj istasyonunun yanı sıra aynı zamanda Bluetooth hoparlörlü ses sistemimiz mevcuttur. Temperli cam kullanarak üretmiş olduğumuz bu keyifli sehpa modelimiz de farklı renk değiştirme özelliklerine sahip. Aynı zamanda dönebilen orta sehpası ve tabii ki berjeriyle beraber evinize hem şıklık hem de işlevsellik katacak. Aynı zamanda Lizbon'un en can alıcı özelliklerinden birisi de burada gördüğünüz istediğiniz parçayı evinize uygun şekilde temin edebilirsiniz. Evinize en uygun ve en kaliteli mobilyayı bulabilmeniz adına sizleri Wewo's Home mağazasında bekliyor olacağız.